Merhaba arkadaşlar. Bugün aslında video çekmeye niyetim vardı ama iç mekanı tercih edecektim. Fakat bizim üniversitenin kampüs alanı çok güzel sislere bürününce dış mekan neden kullanmıyorum diye düşündüm. Şimdi geçmişte altın videoları çekmiştim ama genelde fiyattan bağımsız altının kritik özellikleri, tarihteki yeri, altında sahtekarlık eylemleri gibi konuları ele almıştım. Aslında hem teknik hem de bilimsel açıdan. Fakat son dönemde altın fiyatlarına ilişkin anlamlı veya anlamsız bir takım yorumları görünce bu konuda da bir şeyler söylemek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü uzun yıllar boyunca ben kapalı çarşı kökenli bir rafineride üst düzey yöneticilik yaptım. Yurt dışı şirketlerimize gidip geldim. New York'ta meşhur cadde üstünde Hintlerin Diwali bayramında altın satımına aracılık ettim. O yüzden bir şeylere hakkım var diye düşünüyorum. Şimdi 3 tane senaryo var aslında. Bu 3 senaryoyu destekleyen çeşitli varsayımlar var. Yani malumunuz senaryoları oluştururken bu senaryonun altına birden fazla varsayım eklersiniz ve bu varsayımlara göre senaryoları olgunlaştırır. Geleceği, kesin olmayan geleceği, kimsenin göremeyeceği bir geleceği yorumlayarak farklı bir bakış açısıyla bir projeksiyon çıkarmaya çalışırız. Senaryoların hedefi budur. O zaman senaryoların altında ne var? Altın senaryolarının altında ne var diyecek olursanız da 3 tane faktör var. Birincisi, altını jeopolitik gerilimler yukarıya itiyor. Bunu daha kapalı çarşı jargonuyla işte Cumhuriyetçiler iktidara geldiğinde Amerika'da her zaman bir savaş, savaşta altını yukarı iter gibi yorumlayabilirsiniz ama literatüre baktığınızda da uzun uzun jeopolitik gerilimler ve altın fiyatları arasında ciddi bir ilişki kurulduğunu görürsünüz ve burada çok saygın çalışmalar da var. İkinci konu son yıllarda ortaya çıktı aslında bu konu 2010'lardan itibaren diyelim. Merkez bankalarının rezerv politikaları altında fiyat eşiğini kaldırdı. Altının yapısal olarak durduğu noktada minimum maliyeti, altının madenden çıkarma maliyeti ve rafa girme maliyeti.
1600 ons dolar. Doğal olarak buradaki dip noktayı 1600-2000 aralığına koyduğumuzda bundan sonraki hareketleri tamamen arz ve talep faktörü etkiliyor. Burada da altın madenleri kısıtlı. Her yıl sınırlı sayıda madenden sınırlı tonajda altın çıkıyor. Daha fazlasını çıkarmak kısa vadede çok mümkün olmuyor. O zaman da altın maliyeti yukarı gidiyor. Bir de bu kadar rezerv olup olmadığı konusunda çok fazla tartışma var. Ve çıkarılabilir rezerve sahip olmak da önemli bir konu. O zaman tekrar bir adım geriye geliyorum. Altın konusundaki temel belirleyici faktörlerden birisi de fiyata yönelik belirleyici faktör, merkez bankalarının o yıl, gelecek yıllarda ne kadarlık bir tonajda altın talep edeceği ile ilgili. Üçüncü konu da küresel likidite koşulları ve dolar endeksi. Amerika dolardan ne kadar vazgeçiyor veya Amerika'nın 35 trilyon doları aşan borçlarını yönetebilmesi için likidite anlamında neye ihtiyacı var ve diğer ülkelerin likidite anlamındaki ihtiyaçları buradaki temel belirleyici 3 faktör. Buna göre ben 3 senaryo üstüne çalıştım. Bir baz senaryom var. 2 yukarı yönlü olduğuna ilişkin bir senaryo var. Bir de aşağı yönlü olmasına yönelik senaryom var. Birinci senaryoda FED kademeli faizleri indirdiğini varsayıyorum. Dolardaki mevcut istikrarın devam ettiğini öngörebiliriz. Enflasyon hedefinin üzerinde ciddi ama çok da kontrol altına alamadığımız, tam bugünleri tarif ediyoruz aslında, mevcut durum diye düşünebilirsiniz. Buradaki senaryoda baz senaryo bugün koşullar ve Merkez Bankası rezerv politikalarının devam ettiğini ama 2022 ile 23 yıllarında merkez bankalarının altın alımı sırasıyla 1082 ton, 23'te de galiba 1037 tonlardaydı. Bu kadar yüksek olması da yine merkez bankalarının altın alımına devam ettiğini varsayalım bu senaryomuzda. O zaman burada altın için bir yapısal destek ortaya çıkıyor. Ve buradaki senaryoyu da 2025'in Kasım'ın ilk günlerinde bu videoyu çektiğimizi de varsayarsak senaryo bize 4500, 5500, 6000 aralığını makul gösteriyor. Çünkü merkez bankaları alıma devam ediyor. Jeopolitik problemler çözülmüş değil.
FED faiz indirimi ve Amerika enflasyonu başta olmak üzere birçok ülkelerdeki faiz indirimleri enflasyon döngüsü kırılamadığı için faiz indirimi patikasında süreklilik beklenmiyor. Böyle olunca da biz burada 4500 ile 6000 arasında gidip gelen bir altını öngörebiliriz. İkinci senaryo yukarı yönlü olması. Burada biz Amerika ile Çin arasındaki gerilimin, Tayvan geriliminin arttığını, Rusya-Ukrayna krizi hatırlarsanız Trump iktidara geldiğinde ben bunu 30 günde, 90 günde bitiririm gibi söylemleri olmuştu ama bir ilerleme kaydedilemedi. Çünkü buradaki ajanda Amerikan başkanının ajandası değil. Buradaki ajanda Trump'ın ajandası değil. Buradaki ajanda Putin'in ajandası ve bu ajanda Kırım'ın ilhakı ile başladı. Bu zincirin ilk halkasıydı ve siz o zincirin ilk halkasına bir şekilde müsaade ettiniz veya müsaade etmek zorunda kaldınız. Hal böyle olunca buradaki hikayenin bitmeyeceğini öngördüğümüz ikinci senaryoda Amerika, Çin, Tayvan geriliminin de yukarı yükselerek devam ettiğini, Amerika borç krizinin 35 trilyon doların hala büyüyerek artarak devam ettiğini, bu borcu azaltmaya yönelik tarife ve diğer önlemlerin çok işe yaramadığı varsayımları çerçevesinde altını biz kısa vadede 5-6 bini, yani baz senaryoya yakın, kısanın bir seviye orta ve uzuna yakın vadede de 7000, 8000 onsları gördüğünü tahmin edebiliriz. Çünkü burada tekrar hatırlayalım. Merkez bankaları alıma devam ediyor. Jeopolitik krizler devam ediyor ve üstüne ABD'deki borç krizini çözüme yönelik tarife ve diğer enstrümanların işe yaramadığı bir ortamda doğal olarak biz yukarı yönlü gözlüyoruz. Peki dünyada hiçbir şey iyiye gitmeyecek mi? Evet, gidebilir. Bu iyiye gidecekse de o zaman bu senaryo üçüncü senaryomuz olsun ve altının aşağı yönlü olmasını yazalım bu senaryoya. Bu senaryo çerçevesinde de global ölçekte barış geldiğini düşünelim ki bu ne kadar mümkün? Rusya ne kadar iddia ve hedeflerinden vazgeçer? Amerika-Çin arasındaki gerilim sadece Tayvan gerilimi değil, Amerika'nın teknolojideki üstünlüğünü Çin'e kaptırması da var. Hardware, özellikle donanım tarafında. Yazılım taraflarında işte Huawei gibi, Xiaomi gibi bir takım Çinli dev firmaların Amerikalı rakiplerine pazarda tırnak içinde söylüyorum problem çıkarması, ürün çıkartarak AI, yapay zeka tarafını geliştirerek Amerika'ya ciddi rekabet oluşturduğu gerçeğini de varsayalım ama bütün bunlara rağmen buradaki Global barışa yönelik adımlar atıldığını da varsayalım. Çok ihtimal dahilinde değil anladığınız gibi benim bakış açıma göre. O zaman biz burada altını minimum 1600 maliyeti olan 1600-2000 bandına getiririz. 2006 çok zor. O zaman sistem çalışmaz. Doğal olarak da biz burada da 3000 ila 5000 arasında bir ons bazında 3000 ila 5000 dolar arasında bir altın fiyatlamasını öngörebiliriz. Şimdi biz baz senaryoda kontrollü gerginlik ve istikrarlı yükselişi öne çıkardık. O yüzden mevcut durumun iyileşme ihtimalini iyimser bir bakış açısıyla oluşturduk. Yukarı yönlü senaryo mevcut durumu tam anlamıyla özetleyen bir senaryo ama burada sistem krize girdiğinde, kapitalizm krize girdiğinde birisinin de dur dediğini varsayabiliriz. O yüzden yukarı yönlü senaryo gerçek hayatta tam anlamıyla gerçekleşmese bile şu anki koşullara uygun bir senaryo bence. Aşağı yönlü senaryo çok gerçekçi değil. Bu iklim krizini çözmek kadar iddialı bir senaryo. Bu çevre felaketlerini ortadan kaldırdık diyecek kadar iddialı bir senaryo. Bu senaryo aşağı yönlü olması senaryosu dünyadaki bütün savaşları bitirdik, İsrail-Gazze problemini çözdük, Orta Doğu'ya barış getirdik gibi bir senaryo. Çok mümkün mü? Mümkün olmadığını söyleyebilirim şahsi olarak. O yüzden biz burada bu senaryolar içinde yine en makul olanı baz senaryo, birinci senaryo, mevcut koşulların devam ettiği senaryo şeklinde ifade edebilirim. Altın videolarına devam etmeyi planlıyorum. Bundan sonra altında yatırımcı tarafı olabilir, strateji boyutu olabilir. Şirket Terapisi kanalını izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha çok içerikle, özellikle altın tarafında. Altın benim önemli bir uzmanlık alanım. Uzun yıllar sahada altın üstüne çalıştım. Profesyonel hayatta da altın rafinerisi ve altın ticaret tarafında çok emekler sarf ettik. O yüzden buradan bir süre devam etmeyi de düşünüyorum. Görüşmek üzere.